Karikatürü çizmeden önce fiziksel sınırları belirlemek işime yarar. Onun için e, nereye ne koyacağımı bilirsem eğer e, bu karalamayla birlikte e, gereksiz sürprizlerle karşılaşmamış olurum. Şimdi düşündüğüm e, espriye göre buraya iki tane saksı ve e, çiçek, iki saksı çiçek e, yapmayı planladım. Çünkü espri e, bu şekilde kafamda oluştu. Asıl önemlisi şimdi bu çiçekleri e, kendilerine göre farklı yapıp karakterize etmem. Bir tanesini bonus çiçek diyeyim, öbürüne de apaçi çiçek diyelim. Biraz uyduruk oldu ama biraz da uyduruk olması lazım zaten. Şimdi geçiyoruz e, diğer e, karakteri yapmaya. Bu da e, emekli bey amca. Emekli bey amca bir şeye e, kıl kapmış. Onun için böyle biraz onu sinirli baktırdık. Ve ona e, emekliliğin e, standart e, kostümü olan bir pijama ve e, atlet giydireceğiz. Elinde de e, bir su kabı olması e, esprimizin e, olmazsa olmazı. Evet, gördüğünüz gibi e, amca bey biraz sinirli e, ama onun kabaca çizdiğimiz kalın çizgilere bir de tarama ucu dediğimiz ince uçla e, detayları ekleyeceğiz. Bu detaylar da ne olabilir? Şimdi bakın saç tellerini falan yapınca biraz daha derinlik kazandı bu amca bey. Dolayısıyla saçlar dökülmüş, burunda e, tüylenmeler olmuş, burnunun ucunda bir sivilce var. E, ama hala yaptırdığı dişleri ağzında sıkabiliyor. Bu da onun için aslında güzel bir avantaj. Şimdi biraz da böyle bir pis bıyık yapalım. Yani böyle şimdi insan emekli olunca çok dışarı dışarıda çıkmıyorsa eğer, tabii biraz evin içerisinde çok da bakımlı olmasına gerek yok. Biraz uzamış bıyıklar ve şimdi birkaç da e, sakalımsı bir şeyler de yapacağız ama öncelikle o bahsettiğimiz üniforması olan atleti giydirelim. E, atletin de üzerine pijamayı bayağı göbeğin üzerine çekmiş olsun. Tabii kıl yönünden de hiçbir masraftan çekinmeden bol bol kıllar yapabiliriz ince ucumuzla. Koltuk altlarını da e, almamış, çok ayıp. E, kokacak çünkü. Evet, sakallarını da koyalım. Sakallı makallı bir emekli bey amcayı yaptık. Evet, elindeki su kabının da su olduğunun efektini vermek için birazcık kenarlara taşıralım. E, sular taşmış, ucundan bir damla geliyor. Ve o su kabıyla birlikte yumuş yumuş ellerini ve elin üzerindeki e, tüy ceyizleri de yaptıktan sonra o pijamasının olmazsa olmaz bir e, motifi vardır. O motifi de yapalım. Çizgili pijama diyoruz biz buna. Evet. E, Apache kafanın da e, yapraklarını şöyle güzelce bir düzenleyelim.
Neden Apache dedik bilmiyorum. Aklıma öyle geldi. Siz de aklınıza gelen çizdiğiniz bir şeye kafanıza göre özgürce isim verebilirsiniz. Bu güzel bir şey aslında, yani böyle çocuğa isim koymak gibi. Şimdi e, detaylı bir şekilde su konulduğu zaman çiçeklere aksın diye böyle bir saksının deliği olur. Onu da çenenin tam oraya koyduk. Evet, karakterler de öyle. Bunlar da biraz gıcık kapmışlar. Yani evin içerisinde bir huzursuzluk var arkadaşlar. Yani hem emekli bey amcada hem de e, saksıdaki çiçeklerde bir huzursuzluk var. Esprimizin de kaynağını aslında bu oluşturuyor. Şimdi tabii bu emekli bey amcamızın evini de birazcık dekore edelim mütevazi malzemelerle. Böyle bir koltuk koyalım şuraya. Bu koltuk da hani böyle çok ağım şahım olmasın ama şöyle güzel bir yastıkla o koltukta belini desteklesin. Ee, şimdi boyamaya hızlıca geçtik. Ee, ve o boyamada da e, sulu boyanın e, bir süre sonra kuruduğunu gördüğümüz zaman bir takım lekelerle e, karşılaşıyoruz. Bu lekeler aslında sulu boyamızın bize vermiş olduğu saf ve naif güzel efektler. Ben bu efektleri seviyorum. Aslında bu evin içerisinde de epey zamandır badana boyanın yapılmadığını ve aslında badana boya gerektirdiğini gösteriyor. Evet, çiçeklerimizi de biraz yeşillendirelim. Bu mesela yeşil yapraklı bir saksımız olsun. Diğeri de kirde sarı yapraklı olsun. Tabii bunlara kurudukça bir şeyler ekleyeceğiz boya olarak. Bu kurumasının nedeni, daha doğrusu kurumasının bize getirdiği avantaj, sonrasında güzel etkiler bırakan daha koyu renkteki dokunmaları yapmamızı sağlaması. Şimdi bakalım bu e, diyelim ki şöyle bir amcamızın ten rengini de hafif morartmış bir ten rengi yapalım. Bu çünkü insan kızınca kan beynine sıçrar ya. Bunun da kan beynine sıçramamış ama kan beynine hafiften uğramış anladığım kadarıyla. Bunu da bu şekilde belirttik. Bakın birden e, amca beyimiz karikatürde ön plana çıkmaya başladı. Şimdi daha zayıf olarak da arka planda koltuğu ve sehpasını da boyayacağız. Bunun için önce sulu boyada açık renkleri yapmak her zaman için e, bir teknik kolaylık sağlar. Bu tabii göze de güzel gelir. Şimdi tabii bu kadar rengin arasında kırmızı renkli bir zemin de yapmak aslında e, uygun mu bilmiyorum ama e, yapacağımız bu boyamada genellikle sarı, kırmızı, mavi renklerini ne kadar dengeli kullanırsak o kadar göze hoş gelmeye başlamış. Bu bir kodlama aslında. E, bu kodlamaya da biz de saygıda bulunuyoruz ve yapıyoruz. Şimdi gri rengimiz var da biz boyamıyor muyuz? Var gri rengimiz. Niye boyamayalım? Çünkü gri renk bize tonlama açısından çeşitli gölgelendirme avantajları verir.
Şimdi e, yastığı ne renk yapacağımı düşündüm ve onu da aslında yeşillendirmenin uygun olacağını düşündüm. Aslında onu boyarken bir yandan da kafam bu pijamada. Pijamada da hafif açık renkli mavi gri şeklinde boyadıktan sonra bakın ne kadar kurudukça üzerine, yüzüne e, bir etki koyduğumuzda o kadar derinleşiyor. Evet, bir desenli bir yastık içinde kuruyan yeşilimize koyu renkli bir ton koyusundan yeşil attık. Evet, boyamamızın bir kısmı bitti. Şimdi balonlarımızı yazıyoruz. E, bu bizim esprimizi e, gösterecek. Bakalım esprimizi beğenecek misiniz? Arkadaş bıktım artık, adam her sabah vır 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 konuşuyor ya. Yetti artık ya, yetti ya. Herif kafamızı iyice e, <laughs> yetti artık, herif kafamızı ütüleyip duruyor. Bu daha üsturuplu oldu, evet. Amca bey ne diyor? Düşünce balonunda yazıyoruz ki bunu. O da bunu içinden söylüyor aslında. Bak sen arkamdan konuşuyor şerefsizler, ler, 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 ler. Genelde düşünce sesleri bu şekilde daha şık oluyor, ekolu. Şimdi bakın bunu yaparken daha önceki eskizlerimi sizden paylaşmak istiyorum. Önce saksılar sağdaydı. Bakın şimdi onu sola aldım. Ve amca beyin de yani balonları nereye koyacağımı düşündüm. Ve onun sonrasında da şu anda görmüş olduğunuz, biraz hızlandırdım tabii sizin de sabrınızı sınamamak için. Ve ortaya bu şekilde bir karikatür çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.